Selam. Ne o? Bekarlığa veda partisi için ön hazırlık mı?
Evet, veda partisi. Ama başka türlü bir veda.
Ee, evlilik zor iş. Ya sen ciddi ciddi evleniyorsun ha. Halkayı takıyorsun parmağına. Aa yavaş ama. Yarın düğünde kimse sarhoş bir damat görmek istemez. Sevdiğin kadınla evleniyorsun. Ne bu gerginlik?
Düğün müğün yok.
Niye? Feride iyileşmedi mi daha? Sen niye gerginsin bu kadar? Anlaşıldı. Mevzular karışık belli. Ben seni yalnız bırakayım. Ha. Daha fazla içme.
Cevap ver.
Feride? Feride? Canım ne oldu? İyi misin? Hadi gel içeri girelim. Hadi gel. Hadi. Al canım, iç. İçin ısınır. Boğazına iyi gelir.
Teşekkür ederim.
Hadi anlat bakalım. Ne oldu Cüneyt'le aranızda?
Ben...
Bana anlatabilirsin Feride. Cüneyt de çok kötü. Senin adını bile duymak istemiyor.
Biliyorum. Onunla konuşmam gerek. Ama benden nefret ediyor. Dinlemez. Yüzümü bile görmek istemiyor.
Peki ne oldu da bu hale geldiniz?
Bana tuzak kurdular.
Nasıl? Kim? Kim sana ne tuzağı kurar ki?
Bilmiyorum. Hiç kafam çalışmıyor. Düşünemiyorum hiçbir şey.
Yani biriyle mi gördü seni? Onun gibi bir şey mi? Kiminle peki?
Selim'le.
Yakın mıydınız?
Sana yemeğe geldikleri akşam. Ben hastalandım. Evde kaldım.
Evet, biliyorum.
Sonra Selim geldi işte. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Çok karışık. Gözlerimi açtığımda bir evdeydim.
Tamam canım, tamam. Şş, sakin ol. Ama anlamıyorum ki. Kim sana böyle bir şey yapabilir?
Bilmiyorum.
Evliliğinizi istemeyen birinin tuzağı olabilir bu Feride.
Bilmiyorum. Hiçbir şey düşünemiyorum artık, kafam çok karışık.
Tamam canım, tamam. Yorma kendini. Cüneyt'le evliliğinize karşı çıkan, bundan rahatsızlık duyacak biri olmalı bu. Ama kim? Senin aklına biri geliyor mu?
Osman amca ama
Osman Bey olabilir yani.
ben... Benim Cüneyt'le konuşmam gerek. Beni dinlemek zorunda.
Tamam canım. Nasıl istersen.
Cüneyt,
Ne işin var senin burada?
konuşmamız lazım.
Konuşacak bir şey yok, git buradan.
Gitmeyeceğim. Ben, ben seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım Cüneyt.
O herifin koynunda yakaladım ben seni. Hangi yüzle?
Cüneyt, bir oyun dönüyor. Yemin ederim benim hiçbir ilgim yok.
Evet, bir oyun döndüğü kesin. Ve bu oyunu çeviren sensin. Sen nasıl bir kadınmışsın ya? Nasıl kandım ben sana?
Cüneyt, yapma böyle.
Bak.
Cüneyt.
Bak. Bu evi görüyor musun? Bizim olacaktı bu ev. Senin için hazırladım bunu. Bak burası salon. Bak burası mutfak. En güzel yemekleri burada yapacaktı. Burada yapacaktık kahvaltımızı. Senin için hayaller kurdum Feride. İkimiz için bir dünya kurdum. Ama sen ne yaptın? Söyle bana, sen ne yaptın? Yıktın gittin hepsini. Değdi mi ha? Değdi mi?
İsyanım var aşka ama ne çare, paramparça yürek nafile. İkimize yazık etmem bu defa ben, alışamam artık sensizliğe.
Aşkım.
Ne yaptım? Hallettin mi?
Hallettim hallettim. Verdim Selim'e parasını. Osman Bey'imizin hesabından.
Fark edilirse ne yapacağız?
Fark edilmeyecek. Merak etme. Yalnız Selim biraz sorun çıkarabilir. Paranın tamamını alacağını sanıyormuş salak.
İyi de kalanını nasıl ödeyeceğiz?
Onu da halledeceğim. Endişelenme sen.
Bir daha karşıma çıkma.
Cüneyt.
Benim için yoksun artık.
Cüneyt, bize oyun oynadılar. Bizi ayırmak istediler.
Kim bizi ayırmak istesin ki?
Baban.
Saçmalama! Babam mı soktu seni Selim'in yatağına?
Cüneyt, ne olur böyle konuşma. Babam beni hiç istemedi. Selim'le evlendirmek istedi, unuttun mu?
Çünkü senin çevirdiğin haltları benden önce fark etti. Çünkü senin ne düzenbaz biri olduğunu benden önce gördü.
Cüneyt, yalvarırım inan bana. Selim'le aramda hiçbir şey olmadı. Olamaz da. Ama baban...
Kes artık! Çık dışarı.
Cüneyt, yalvarırım dinle beni. Babam beni hiç istemedi biliyorsun.
İstememekle o kadar haklıymış ki sen bana onun doğruluğunu kanıtladın. Şimdi defol git buradan! Bir daha yüzün görmesin seni.